Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zombi oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bölüm bir. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın. Ve başlayalım. iki yüz like bekliyorum arkadaşlar sizden. Hmm, hangisini seçsem acaba? Hmm. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ben eskiden oynuyordum bu oyunu. Yani bakın oyunlarım. Yeni dünya oluşturacağım. Buna lan. Git. Lan kız git. Heh. Böyle olsun. Şu şeyi değiştir ya. Heh. Yok. Bu güzel. Böyle beyaz ayakkabı olsun. İnşallah beğenirseniz arkadaşlar. Beğenin lütfen. Valla çok heyecanlıyım. Sabırsızım. Hemen oynamak istiyorum. Dünyanın adı Emre Deniz. Hmm, ikisi olsun. Boş ver. Orayı salladım. Evet, şu an giriliyor. Oka bastım. Evet. Nerede dünya? Hı, burada. Play. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar Umut'la beraber Minecraft videosu çektik. Umut benim kardeşim oluyor. Onun abisiyim. Bunu. Evet arkadaşlar, başladık. Hı? Bu ne? Ana direkt ne işi var? Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum. Çok güzel bir oyun. Yani ben beğeniyorum. Sevdim. Süper bir oyun. Yalnız zombiler tehlikeli. Canımız, suyumuz, enerjimiz, açlığımız var. Evet, bunlar da çirkin zombilerimiz. Ezan okunuyor. Al bunu. Aha öldü. İçinden yok bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu oyunda her türlü bir şey var. A K kırk yedi, balta, katana. Yani var da var. Silah. Şu an tabanca, mermiler, A W P. Allah. Allah dedim. Yalnız birden çıkmayın karşıma, korkuyorum. Aha öldü. Yok ölmedi. Kafalarına vurunca daha çok şey gidiyor. Medikit, medikit var. Abi zombi öldü. Evet, bu da canımız. Canı dolduralım hemen. Heh. Yani virüs kapma ihtimalimiz de var. Şu an ben hiç kapmadım. Öbür oyunlarda hiç kapmadım. Nedense galiba süs olarak galiba. Bilmiyorum neden öyle şey yapmışlar. İçinden bir şey çıktı mı? Yok, çıkmadı. Tipsiz.
Evet, öbür zombiler dikkatli içeride. Evet, bir aa pompalı. Bunu biliyorum, her zaman var. Pompalının mermisi. Pompalı mermi. Eğer pompalı bulur, aha. Bir pompalı, başka bir yani tüfeğin neydi? Bunda. Çanta olmadığı için yer sadece dört tane alabiliyorum. Bu hiç olmadı. Vallahi hiç olmadı. E, ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi? Evet, burada bir tüfek mermisi daha var. Ama alamıyorum. Aa, su var. Suyu alırım herhalde. Geberin artık. Bunlar ne zaman bitecek? Çok var. Silahla sıksam mı ya? Mermisi de yok. Hadi sıkıyorum. Bayağı zombi gelecek ama bir şey olmaz. Gelin lan. Sizden nefret ediyorum. Siz niye varsınız? Aha bakın. Geliyor seslere ya bunlar. Lan oyun dondu. Hayır. Arkadaşlar öldüm ya. İlk defa ölüyorum. Bu ne ya? Öldüm arkadaşlar. Vallahi evet, başka bir dünya. Aa, köy. Kasaba mı? Köy mü? Bu kasabayı iyi biliyorum ben. Hep aynı dünyada var hepsi. Evet. Şu siyah zombiler en tehlikesi. Kız zombiler de var. Bebek zombiler, kız çocuk zombiler yok. Nedense. Minecraft oyununda var ama kız yok. Evet, şu an hiç sesimi duymasınlar diye yandan yandan. Evet, inşallah çanta bulurum. Büyük çanta. Hmm. Süt. Aldım. Hap. Kötü hapı beğenmiyorum hiç. Canı dolduruyor ama sadece on. Çok saçma. Ben hiç almıyorum. Lazım yani, boş boşuna. Yani bak. Evet, böyle şeyler beni korkutuyor arkadaşlar. Git. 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 Lan kaç kere sıktım. Vurdum yani. Lan kafana kaç kere. Aa, elma çıktı. Evet, şu an sadece elli can dolduruyor. Şu an canım yüz olacak. Evet bak. Burada bir şey var mı? Oo, A W P için iyiymiş o. İlk defa oluyor. Yani zombi görecek mi bilmiyorum. Evet, siyah zombi. Şurada var. Yani şuradan geçersem şu zombi beni görür. Arkadaşlarım da çağır, beni öldürürler. Bunu alamıyorum. Envanter full diyor ya arkadaşlar. Neyse. Allah.
Ne? Hap. Ya haptan nefret ediyorum. Abi fikrim var. Gelin lan. Gel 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 gel. Pişt, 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 pişt. Gelin gelin gelin. Pişt. Gel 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 sen de gel. Hadi gelin. Hadi ben buradayım. Hadi seniz de. Hadi gelin. Hadi. Hadi gelin. Şu siyahlar hep sizi takip ediyor. Öbür yeşil olanlar bir yerde bırakıyor sizi arkadaşlar. Öyle bir taktik yapıyorum şu an. Öbür siyahları da öldürürüm ben. Evet, kız zombiler. Onlar da tehlikeli. Gel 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 sana gel. Neyse. Gel geliyor. Allah. Evet hadi gelin. Ben buradayım. Kanım da var. Kanım da var. İyice kanım da var. Kanım da var. Hadi gelin. Hadi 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 hadi. Gelin. Bakın ben buradayım. Pişt. Bak ben de buradayım. Pişt. Buradayım. Hadi gelin ya. Bu kadar korkak olmayın. Yani bu kadar korkaksınız ya, helal olsun. Sinirlendiriyorum zombileri şu an. Hadi bakın ben buradayım. Taze etim de burada. Süper etim var benim. Dünyadaki en güzel et benimdir. Hadi gelin. Evet, siyahlar şimdi beni hep takip edecek. Bunları da burada bir yerde bakır, bırakacağım. Hadi bırakıyorum. Hadi bay bay. Bay bay. Beni göremezlerse bırakıyorlar. Evet, taktik işe yaradı. Siz de gelin. Siz de gelin. Bakın orada ana siyahlar ilk defa gelmiyor. Demek ki hızlı gittim. Evet arkadaşlar, şu an biri bağırıyor ama hiç umurumda değil. Lan. Allah. Git git git. Tipsiz. Ağzına karpuz sokmuş böyle olmuş. Vallahi şu an. Arkadaşlar benim bir kuşum var. Muhabbet kuşu. Aa, al. Arkadaşlar adı Limon. Şu an ses çıkarıyor. Yaramaz. Adına keşke yaramaz koysaymış. Bu ne? Cenaze yeri. Evet. Evet merhaba. Ona bomba buldum. Cenaze yerinde bomba. İsyan. İsyan. Asker şehit etmiş. Üstünden bu çıkmış, herkes ölmüş. Bu ne? Yemek. Evet ama çantam yok. Ölmüşüm. İç. Bombayı alayım. Zombilere pat. Aslında zombi sürüsünü atarım ben bunu. Ondan sonra içinden ne çıkıyor lan? Bir şey var. Neyse. Bomba. Nen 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 nen. Aa şunun mermisini buldum. Bunu. Nen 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 ne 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 nen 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 ne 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 aha orada. Nen nen ne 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 nen nen Evet arkadaşlar, ölecekler. Yani bunlar beni takip etmese tamam. Kafana indiririm bunu. Gidin lan. Gidin. Evet kardeşim şu an bağırıyor neden? Of. Fena vuruyor bunlar, en kötü. Bunlar niye kaçıyor? Şşt, şşt. Gelin lan. Abi öldü. Git. Evet, atıyorum. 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 İnşallah doğru gelir. Bak. Of. Vallahi arkadaşlar hepsi öldü. Yerin dibine girdiler lan. Bakayım eşya meşya çıktı mı? Hmm. Arkadaşlar görüyor musunuz? Lan içinden de hiçbir şey çıkmadı ha. Ama fena patlattım diyebilirim. Arkadaşlar vallahi fena patlattım. Evet, şu an bir eşya alabiliyorum. Çanta. Çanta niye yoksun? Niye yoksun? Galiba çanta bulamadım. Git buradan. Git. Bura benim yerim olacak. Tipsiz. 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 Bunu aa, fener çıktı, al. Fener akşam akşam oluyor. Ondan sonra fener lazım oluyor. Bu oyun süper ya. Ben beğeniyorum. Bakalım burada tüfek müfek var mı? En çok buralardan tüfek çıkıyor çünkü. S M G çıkıyor. S M G miydi? S G S miydi neydi? Adını unuttum. Lan çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Ne çıktım hele şükür. Bana ne var? Muz. Burada kağıt. Bunlar lazım oluyor ama almayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. İlk şu zombiyi öldüreyim, öyle şey yapayım. Silahla öldüreceğim sizin için. Pit. Gel lan. Pat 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 pat. Öldü. Değil mi? Evet. Polisleri var. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizin için havaya atarım. İnşallah beğenmişsiniz.